La oğlum mermim bitti, ananı avradını ya.
Soner gelsene kanka bana.
Havada vurdum lan adamı. Havada vurdum lan.
It's all about humanity.
Telefona baktım ya. Tamam o da baygın.
Adem'de var.
Tamam bay.
It's all about humanity.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ha, diğerini de gördüm. O da burada beni kesiyor.
It's all about humanity.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün PUBG'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte yine Erangel Antik Gizem'e iniyoruz. Antik Gizem'de yargı dağıtacağız. Biliyorsunuz dostlar, burası bizim mekan. Bu arada dostlarım, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz cidden benim için çok önemli. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Nereye düştüm lan ben? Bak.
Aşağı düştü. Oha.
Baka girdi oyun. Bok yedik.
Kanka bug olayı bende doluyor ya.
Silah yok. Ben öldüm herhalde.
Silah bulamadık.
Marked a location.
Bok yedik, silah bulamadık gene.
Soner, senin orada adam var.
Var kanka, gel gel Adem, vur şunu.
Marked a location.
Burada adam pompalıyla bekliyor oğlum. Lan gelsenize buraya. Lan vay arkadaş ya.
Silah yok ki kanka, silah olsa. Geldim.
Marked a location.
Adem şurada içerideydi kanka.
Aldım içeridekini. La oğlum adamı kaldırsanız adamı.
Aa, var var, bir kişi daha var.
La adam yanımda la o.
Mami. La oğlum mermim bitti, ananı avradını ya.
Soner. Soner gelsene kanka bana doğru.
Havada vurdum lan adamı. Havada vurdum lan. Mami tut, mami tut sen.
Soner. Soner gel Soner.
Şeyde koş, şeyde koş, şeyde koş.
Aman pompalısını dedim ya.
Şey.
O leşi çalabiliyor muyum? Eyvallah kardeşim. Hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan şu Scar'ı ver artık. Bir gerçek silaha geçelim mi kardeşim?
Abi ya silahlarınız var ya. Ben sana söyleyeyim. Önümde.
Tamam. Bu öldü abi. Orada da bir kişi daha var. Aldınız mı?
8x buldun mu?
8x buldum da şurada Toros'u var kanka.
Enemies ahead.
Aa lan.
Oğlum öyle bir yerdim ki Adem. Bir ekip var kanka.
Hayır.
Öyle
Kanka telefona baktım ya. Bir tane baygın.
Ve telefon çalıyor abi.
Adem.
Hayırlı işler. Kanka telefona bakıyordum tam ya. Bekle bekle dur, alacağım ben onu, dur.
La siktir la.
Dur kanka. Dur abi.
Kanka size doğru bir ekip geliyor, haberiniz olsun da.
Tamam o da baygın. Arkamdan gelsenize kanka.
Bomba salayım mı la oraya?
Salla. Tamam bunlar tamam. Bunlar tamam abi. Adamları var ha bunun kilisede. Kiliseye gidiyorlar daha bunlar.
Lan araba yok mu yanınızda?
Var. Şu M4'ü alabilir miyim kankam? La oğlum. Vay arkadaş ya. Tam da çekti alırken. Başka var mı M4 kanka?
Kanka adamlar beni kovalıyor var ya. Şu an koşa koşa gidiyorum şu an.
Bin abi bin, arabaya binsenize sonra gidelim. Bin abi arabaya. Kanka sağlı git istersen. Ha önümüzdeler lan, önümüzdeler.
Aa oradalar.
Bas bas bas.
Ananı.
Bas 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 bas.
Adem'in de var.
Tamam.
Ne oldu lan, bunlar beni hep tek sandılar kanka bunlar beni. Abilerimi çağırdım geldim ben de.
<laughs> Tamam. Şunları da alalım.
Öyle 3x attım buraya.
Tamam ben aldım abi.
7.62 attım.
Oğlum 556'ları kim aldı la?
Bas. Kankam yakıt bitecek. Drop'a. Aha.
Oo. Tokyo AVM'li var kanka.
Ben de sıkabilir miyim kanka?
Oha.
Harbi AVM'li var ha.
O nereden sıkıyor la?
Görmeye çalışıyorum da. Gelin abi rushlayalım gelin ya.
Rushlayalım mı? Uzaktan mı oynayalım?
Gel gel. Gel gel. Ha adam çatıda gördüm. Tamam baygın. Şurada abi gelin. Bayılttım çatıdakini.
Geliyorum.
Şurada antik gizemde de biri var. Mami al onu kanka.
Mama abi bekle. Bir de beraber gidelim Mama abi. Beraber gidelim. Adam var hala yukarıda.
Groza var lan bu adamda. Oo kompansatör mompansatör her şey varmış lan. Bitti mi kankam?
Bitti.
Benimle gelsene kanka. Benimle gel. Şurada baygın var. Benimle gelin abi.
8 attım abi oraya. Mama abi 8 attım oraya.
Tek.
Oha ne oluyor oğlum?
Ekip çok sinirli abi. Heh, şimdi şu aşağıdakileri bir...
Hmm.
Buraya pusmuş abi, hiç ses de vermiyor ya.
<laughs>
Ne o ya? Sikeceğim amına kodumun oyununu ya.
Hadi yallah. Hüseyin gel şunları basalım ya. Gel abi, bunlar çok oynadı. Gel gel gel. Gel kanka.
Bıktım ya diyor ya lan.
Bas abi. Bas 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 bas.
Ya saçmalığa bak abi, adam düşmüyor ya. Yok böyle bir şey ya. Adam kafasına düşmüyor abi. Yok böyle bir şey.
Gel gel gel. Seni arkadaki vurdu değil mi Mami? Bak şerefsiz ya.
Az siktir.
Oradan ses geliyordu diyordum.
Öndeki vurdu ya.
Gel Hüseyin yanıma. Hadi bakalım.
Tamam öldürüldü kanka. Koş direktmen baş arabaya bin koş gibi ya.
Adam baksana oğlum, alan bizde, onlarda değil. Tamam gidelim ya. Gel kanka gel. Arabamız da yok galiba. Geçsene kanka mermileri sana zahmet. Şurada adam var lan.
Bir dakika.
Ha motormuş ya. Onun avradını.
Oo, bir AVM'li daha. Kime
Soldan sıkıyor.
Oğlum abi.
sıkıyor acaba?
Çatıdalar kanka.
Çatıda bence kanka, çatıda bence.
Çatıda çatıda gördüm zaten.
Kime sıkıyor acaba dedim. Hmm.
Bekle abi, seninle oynayacağım.
Adem neredesin kanka, nereye?
Gel gel gel. Kulübenin arkasına gel.
Geliyorum.
Gel kanka çabuk gel. Sisledim burayı.
Mermileri verim sana ya.
Gel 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 gel. Gel. Adam var ya, vursaydı alır da kıpkırmızı kaskileyim. Dur kanka, cam basıyor. Ha.
Şunları al kanka. Al al, yere bıraktım.
At at at, tamam. Tamam kankim bekle.
Kime sıkıyor lan öyle o?
Hadi bakalım. Gel kanka. Gel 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 gel. Alana koş.
Kanka adam burada.
Marked a location.
Nereye işaretledin kanka?
İki kişi.
Bin kanka arabaya. Motora binsene, motora bin. Bin bin bin, çabuk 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 çabuk. Şu arkadakiler gelecek. Yan otur. Ha solda da araba var lan. Solda araba var. Evde.
Al kanka.
Kaskına ve yeleğine ihtiyacım var kardeşim. Bir dakika, seni gördüm.
Kanka info ver.
Şurada.
Enemies ahead.
Gel kankam.
Oh.
Soldan da araba geliyor.
Kanka o uçak sahibinin ismini kim neydi?
Kanka. Bilmiyorum, gel gel, bilmiyorum. Hasan Masan bir şeydi herhalde.
Harbi mi lan onlar mı?
Gel gel Hüseyin, arkamdan gel.
Geliyorum. Bomba atıyorum.
Gel abi.
Yok lan Arap yok oğlum burada. Türk değil.
Gel. Anana uğradım, kafama geldi.
Nasıl?
Bir dakika, geri yap. Geri yap. Canlı doldur Hüseyin, canlı.
Buna.
Yavşaklar sizi ya. Var mı lan böyle pusma almak adamları?
Gitti onlar arabaya gitti.
Bir dakika abi, şuraya bir canımı doldurayım. Son iki kişi abi, onlar da soldan geliyorlar da.
Aynen. Solda AVM'de gitti ya onlar da.
Aynen. Buggy ile falan geliyorlardı muhtemelen şu karşıda bir yerde onlardan.
Hmm. Arabayı al istersen. Hadi arkada araba var.
Yo, yo, araba bu saatten sonra gerek yok da. Ha önümdeler lan, bak tepedeler, gördün mü? Bir kişiyi gördüm. Ha diğerini de gördüm. O da burada beni kesiyor. Bak solda bir de. Seni bir alabiliyor mu?
Ha o gitti tamam o gitti.
Tamam. O adam da orada bir yerde kanka.
Gelebilir. Arabayı alsan daha iyiydi çünkü adam seni direktmen rushlayıp bak tarar seni, o yüzden diyorum ben.
Dur dur dur.
Yattı adam ya. Bombam varsa.
Bir tane var.
Ben burada rehbere 20 kişi ekledim.
Bak bak.
Bu arada
Vallahi.
Oha lan. Öl lan artık. <laughs> Arkadaşlarımın öcünü aldım. Kanınızı yerde bırakmadım kardeşlerim. <laughs> Şöyle gelelim abi. 23. 3'te Soner'de 24 kill. Güzel. Elinize sağlık beyler. Şunları da gönderelim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.